Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Labubu'mu inceliyoruz. Bunu ben almadım. Arkadaşım hediye etti. Hatta yanında şöyle sokuşu ve neyse.
Sen kimsin?
Şöyle bir şey, anahtarlık 900 lira, yani ben almazdım çünkü çok pahalı bir anahtarlık için.
Sen bağır, çağır, ağla, dök içini ama içine atma. Tamam?
Bilmiyorum.
Ama gerçekten güzel.
Sen nasıl koysan korku var bir tek içimde.
Bu
Kimseden değil de kendimden korkuyorum.
tahmin ediyorum ki çok popüler.
Bu halimden korkuyorum.
Bir saniye bekleyin.
Ali, ben sana bir şey itiraf edeceğim. Benden nefret etmeyeceksin ama sözüm.
İstesem de zor o biraz. Söyle.
Ali ben hiç üzülmüyorum ya. İnsanlar gözümün içine bakıyor ağlayayım diye. Ağlayamıyorum da.
Evet, geldim.
İnsanlar üzülürüm diye üzülmeden ağlamaz mı?
Gözüküyor muyum? Gözüküyorum herhalde.
Üzülmüyorum diye ağlıyorum şimdi de.
Şöyle bir şeylerim var. Hemen sıra sıra gösteriyorum. Böyle ilk aldığım şöyle Hacı Yatmaz.
Yani o kadar eziyet ettiler ki sana.
İkinci aldığım bu da. Bu da üçüncü aldım. Bunu da ay arkadaşım hediye etti.
Ali kıyım bekliyorsan Allah hiç içimden gelmiyor. İnsan arkasından yas tutulmasını istiyorsa ona göre.
Ve şunlar da arkadaşım etti. Durun şurada.
Üzülemiyorsan sorun değil, onların günahı. Ne diyeyim, Allah affetsin.
Ali iyi ki geldin.
Şöyle bir oyun hamuru var. Yani oyun hamuru değil bu. Böyle notlar var.
Sonunda eziyet bitti ha kül kedisi.
Sen de iyi misin ha?
Bir tane şöyle bir labubu sokuşisi var.
Ben de evlenmekten. Az daha yakıyordum başını.
Sonra evet arkadaşlar var. Şimdi labubu konusu. Labubu.
Ezo.
Ali, bak yıldız kaydı.
Labubu.
Gördün mü?
Evet arkadaşlar.
Sana diyeceğim dilek hakkı. Hadi tut bir dilek.